WhatsApp kullanıcı verilerini almakla ne amaçlıyor? Gelin detaylarına bakalım. Byteknolog YouTube kanalına hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde WhatsApp'ın yayınlamış olduğu yeni bir genelge ile, yeni bir yasal izin ile hedeflediği bir takım aksiyonlar var. Bu aksiyonlar Türkiye'de ve global çapta çok büyük yankılara sebep oldu. Geçtiğimiz saatlerde WhatsApp'ın bu yasal düzenlemeyi geri aldığını ve eski politikalarla devam edeceğini söyleyen bir takım haberler çıktı. Ancak bu haberler henüz doğrulanmış haberler değildir. İtibar etmeyiniz. Şu anda WhatsApp'ta çıkan yeni yasal izinlere izin verdiğiniz anda yasal yükümlülükleri kabul etmiş oluyorsunuz. Sizin verilerinizin alınmasına ve verilerinizin işlenmesine izin vermiş oluyorsunuz şu anda. Peki bu veriler işlendiğinde ve bu veriler sizlerden alındığında ne anlama geliyor? Gizli çerezler geliyor. WhatsApp'ın en büyük tehlikelerinden bir tanesi gizli çerezlerin araya sıkıştırmasıdır. Gizli çerezler dediğimiz olay sizin WhatsApp'taki konuşmalarınızı teker teker takip edip tüm konuşmalarınızı raporlayıp sizin kişisel kimliğinizi ortaya çıkarmak amacıyla programın kod tarafında yerleştirilmiş bir takım botlardır. Bu botlar Facebook'ta da vardır, Twitter'da da vardır, YouTube'da da vardır. Mesela YouTube'da bir video izlediğinizde önerilenler kısmında o video ile alakalı diğer videoları görüyorsanız bunun en temel özelliği SEO'dur tabii ki, ancak sizi takip eder ve sizin istekleriniz doğrultusunda size videolar önerir ki siz YouTube'dan asla çıkamayın. YouTube'un en temel amaçlarından bir tanesi budur. WhatsApp'ta reklamların çıkacağı konusunda bir takım duyumlar alıyorduk geçmiş zamanda. Görünen o ki yasal düzenleme ile bu yeni koşullar ile gizlilik ilkesi tamamen ortadan kalkacak gibi gözüküyor ve bu aldıkları verileri işleyip reklam verenlerin reklamlarını sizin karşınıza çıkaracaklar. Bu nasıl olacak? Siz bir arkadaşınız ile veya bir grupta sürekli bilgisayar oyunu üzerinde muhabbet ediyorsanız size bilgisayar oyunu önerecekler. Yani şu oyun yeni çıktı, bu oyunu hemen satın al diye senin karşına çıkartacak ve sen de o ürünü hemen satın alacaksın. En temel amaç budur. Çünkü şu anda WhatsApp'tan çok büyük bir kazanç elde edilmiyor. Neden? Çünkü WhatsApp'ta herhangi bir şey satmıyor. WhatsApp size herhangi bir ürün satmıyor. Ve WhatsApp'ta reklamlar da çıkmıyor. Bu şekilde bakacak olursak reklamların çıkması gerekiyor aslında. Bir de yasal düzenlemelerde şunu fark ettik. WhatsApp hizmet takibi yapılacak. Bu nasıl olacak? WhatsApp'taki konuşmalarınızdan ziyade bu adımda WhatsApp uygulaması içerisinde kullandığınız dokümanlara bakacaklar. Mesela Hikayelerinizi sadece belirlediğiniz kişilerin görmesini veya belirlediğiniz kişilerin görmemesini sağlayabiliyorsunuz. Ancak bu özelliği diyelim ki WhatsApp'ı 10 milyon insan kullanıyor. 10 milyon insandan kaçı bu özelliği kullanıyor biliyor musunuz? Bilmiyoruz. Bu tarz analitik verileri alarak eğer o özellik çok fazla kullanılmıyorsa o özelliği ya ortadan kaldıracaklar ya da sizin gözünüze soka soka kardeşim bak bunu kullanmak zorundasın deyip bu özelliği sizin gözünüze sokmaya çalışacaklar. Veri takibinden ziyade burada mesajlar takip edilmez ancak hizmet takip edilir. Bir sonraki aşamamız zaten olayımız tam olarak DNA. Bir kişinin DNA'sını ortaya çıkarmak gerekiyor. Eğer bir kişinin, müşterilerin daha doğrusu, çünkü hepimiz birer müşteri potansiyeli taşıyoruz. Bir müşterinin DNA'sını ortaya çıkartırsak, satın alma alışkanlıklarını ortaya çıkartırsak biz o kişiye çok rahat ürünler satabiliriz. İstediğimiz ürünü satamayız. Ancak müşterinin istediği ürünü teşhis edip o ürünü de bir yerden tedarik edip müşteriyle ürünü bir araya getirebiliriz ve bu şekilde satın alma sürecini hızlandırabiliriz. Bu yazılımda yıllardan beridir yapılmış bir şeydir. İlk defa yapılan bir şey değil. Ancak buradaki en büyük sıkıntı WhatsApp'taki konuşmalarımız zaten kayıt altına alınıyordu. Zaten bir yerlerde depolanıyordu. Şimdi yasal hale gelmiş oldu. Yasal hale getirerek sizden şunu beyan etmenizi istiyor. Sizin verilerinizi artık alıyoruz. Sizin verilerinizi inceleyeceğiz, analiz edeceğiz ve size bununla ilgili bir takım özellikler çıkartacağız. WhatsApp'ın demek istediği olay bu ve bunun için sizden izin istiyor. Yani sizin verilerinizi alıp belki X bir firmaya da satabilirler. Bu tarz düzenlemeler de olabilir. Sonuçta orada yazılanlar görünenin buzdağının sadece %20'sidir. Bir de bunun görünmeyen kısmı elbette vardır. Ancak siz WhatsApp'ta bir ürünü konuşuyorsanız ve bu ürün üzerine yorum yapıyorsanız sizin karşınıza bir yerlerden reklam çıkacak. Bundan emin olabilirsiniz. Ve WhatsApp'ta da kalkıp da bir X bir roketin şifrelerini paylaşmadığı sürece de verilerinizin paylaşılması çok fazla büyük bir önem teşkil etmiyor. WhatsApp'ın en temel amacı bu işten daha fazla para kazanmak ve kişisel verileri açığa çıkartmak, açığa çıkartırken de bunu size belli etmektir. En temel amaçlardan bir tanesi tabii ki de budur.
Haliyle. Facebook'a fotoğraflarını koyuyorsun iş arkadaşlarınla tatilde, Kumburgaz'da bikininin altı çıkmış. Kazlıçeşme sahilinde mangal yaparken fotoğrafını koyuyorsun. Yılbaşı kutlaması kafanda kuka, çok güzel. Sonra da diyorsun ki CIA bu hesaplara bakıyormuş.
CIA. Herkes de hedefi çok yüksek tutuyor, anladın mı? CIA peşimde. Excalibur 17 seni arıyor. Ha. Ulan senin CIA o boklu hesabını ne yapsın?
Kabul edilebilir bir şey değildir. Elbette hiç kimsenin kullanıcı verilerinin korunma kanunu dediğimiz olaydan dolayı verileri paylaşılmamalı. Ancak verilerimiz üzerinden reklamların çıkartılması yapılır. Ve bu zaten günümüzde Instagram'da, Facebook'ta, YouTube'da kullanılan bir şey. İlk defa çıkan bir şey de değil. Bilgilendirmiş olalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.